Koymuşlar içine.
Hı?
Ne çıktı mı balık?
Biraz Allah biraz daha var.
Ya diyeceğim daha balık yok.
Bize daha yeni yerleştik. Tabii biraz kendine geldikten sonra böyle selamı var. Ama kayboldu la. Ya. Benim video alsana. Şimdi bizim zira.
Tamam çekiyorum seni.
Çek. Manzarayı göstereyim. Ateşimizi. Işığı buraya tutalım.
Dur bakayım Tahir'im.
Ben ışığı buraya atsam. Çektin mi? Kapatılmıyorsa devam ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Bugün Tahir'le kamp yapmaya çıktık. Şimdi etimizi yapacağız.
Biraz hayır.
Etleri gösterelim size. Tahir, bir merhaba de.
Ama merhaba da bir şey görünmüyor ki.
<laughs> Gör.
Etlerimizi göster. Diğer kamerayı açsana.
Tam bir görsen. Şimdi kamera dur.
Hem de ne balık.
Allah Allah.
Şşş, manyak iti oğlum. Beni çek, beni çek.
Hadi Tahir'e bakalım ne çıkacak lan. <laughs> Muazzam. Çok iyi lan.
Hey. <laughs> Gecenin hasılatı.
<laughs> Fena fena.
Sen. Sen. Bu da gecenin hasılatı.
Ee,
Ama kaç kilo var?
Abi rahat bir beş kilo var.
<laughs> Gel işte bu da sana gelsin.
<laughs>
<laughs> Ama şunu tut kapat.